Bu da başka bir FIFA iki bin sekiz diğer bölgelere yaptığı kapak galiba. Wayne Rooney ile Ronaldinho. Bu şekil. İki efsane. FIFA Interactive World Cup iki bin sekiz. Türkiye var mıydı iki bin sekizde hatırlayamadım. Skill Movies Guide included. Bu şekilde. Diğerinin kapağı böyleydi. Bu birinci bölge. Amerika olsa gerek. Bu ikinci bölge Avrupa. Ospina mıydı? Ochoa mıydı? Kaleci.